Bolu Belediyesi'nin desteğiyle hafta sonu ikincisi kurulan Antika ve Sanat Pazarı, antika ve sanat meraklılarından yoğun ilgi gördü. Pazarda geçmişe ait eşyalar sergilendi. Bolu'nun ekonomisine ve tanıtımına önemli katkılar sunan Antika ve Sanat Pazarı'nın ikincisi henüz çok yeni olmasına rağmen halkın yoğun ilgisiyle karşılaştı. Geniş ürün yelpazesine sahip pazara gelen vatandaşlar tezgahları tek tek gezerek ilgi duydukları ürünleri satın aldılar.
Gramofonlar özellikle onlara bakmaya geldim. Anlaşabilirsek bakacağım şöyle, beğenirsem alacağım yani.
Antikacı arkadaşlarıyla birlikte pazarın kurulmasına öncülük eden antikacı Selahattin İkiz, Başkan Özcan'a teşekkür etti.
Gördüğünüz gibi gayet güzel, kalabalık. İl dışından da çok sayıda esnaf geliyor. Ee, bu organizasyon artık birçok şehirde yapılıyor. Başta Ankara, İstanbul, büyük şehirler, Eskişehir, Yalova, Adapazarı, İzmit. Bolu'da niye olmasın dedik. Oldu, gayet de güzel oldu. Yani bu sonuçta bir tarih, kültür e, olayıdır. Başkan Bey'e çok teşekkür ederiz bizlere bu organizasyona verdiği destek için.
Fotoğraf makineleri, telefonlar, pikaplar, eski paralar, madalyalar, Osmanlı dönemine ait kılıçlar ve çeşitli savaş malzemeleriyle köylerde kullanılan tarım ve mutfak araç gereçlerinin yer aldığı Antika ve Sanat Pazarı her ayın son pazar günü kurulacak.